Best Brands Grup Enerji halka arzında aslında sana ne satılıyor biliyor musun? Bir hisse değil, bir hikaye değil, güneş panellerinden çıkacak bir nakit akışı. Ama kritik soru şu. Bu santraller gerçekten para basıyor mu? Yoksa borç ödemekten yatırımcıya bir şey kalmayacak mı? Rakamları açtım. Gelire, borca, kâra hepsine tek tek baktım. Şimdi sana bu halka arzın arkasındaki gerçek tabloyu göstereceğim. Önce bir şirketi tanıyalım. Bu şirket nedir? Ne iş yapar? Nasıl bir döngüsü vardır? Nereden gelir üretir? Yatırımları nedir? Kaynağı nedir? Hepsini bir değerlendirelim. Best Brand Grup Enerji Türkiye'nin farklı bölgelerinde çok sayıda lisanssız güneş enerjisi santrali işletiyor. İzahnameye baktığımızda Erzurum Erz Güneş Enerji Santrali, Bilecik Akyarlar Enerji Güneş Enerji Santrali, Isparta Lacivert Enerji Güneş Enerji Santrali, Kayseri Ventis Enerji Güneş Enerji Santrali, Elazığ Turaz Enerji Güneş Enerji Santrali gibi farklı şehirlerde yer alan santraller detaylı şekilde belirtiliyor. Bu santrallerin önemli kısmı YETGEM kapsamında. YETGEM nedir? Ürettikleri elektriği devlet destekli alım mekanizmasıyla satıyorlar. Bu gelirlerinin daha öngörülebilir olmasını sağlıyor. Bu YETGEM süreleri genellikle ülkemizde santralin ilk işleme başlama tarihinden itibaren on yıl süreyle bu anlaşmalar yapılıyor ve devlet on yıl süreyle bu elektriği belli bir fiyatla alım garantisi sunuyor. Şirketin geneli temelde GES'ler elektrik üretir, elektrik şebekeye verilir, YETGEM veya piyasa fiyatları üzerinden de satış yapılır. YETGEM kapsamındaki santraller için belirli bir süre, dediğim gibi bu ülkemizde standart olarak genellikle on yıl olarak kullanılıyor. Döviz bazlı veya destekli fiyat garantisi bulunuyor. Bu enerji şirketleri için en kritik güvence unsurudur. Ancak burada önemli bir detay var. Her santralin YETGEM süresi farklı ve bu süreler bittiğinde serbest piyasa fiyatları geçerli olur. Bu da uzun vade için bir karlılık dalgalanması yaratabilir. Ülkemizde genellikle standart olarak kullanılan süre santralin ilk işleme başladığı tarihten itibaren on yıldır. Enerji üretim şirketlerinin tipik finansal özellikleri şunlardır. Gelirleri düzenli ama sınırlı büyür. Yüksek ilk yatırım maliyeti vardır bu şirketlerin. Borç kullanımı çok yaygındır. Karlılık, üretim verimliliği ve finansman maliyetine bağlıdır. Bu tip şirketlerde hızlı büyüme değil, düzenli nakit akışı yatırım hikayesidir. Bu tarz şirketlerin risklerine bakalım genel olarak. YETGEM kapsamındaki destekli fiyat süresi dolduğunda gelirler düşebilir. Hava koşullarına bağlı olarak güneş enerjisi üretim miktarları değişebilir. Regülasyon riski vardır. Enerji mevzuatı değişirse gelir modeli değişebilir. Finansman riski vardır. Bu tarz projelerde genelde kredi vardır. Faiz ve kur etkisi önemli olur. Bu tarz şirketlerin güçlü yanlarına baktığımızda faaliyette olan gerçek santraller vardır. YETGEM kapsamındaki devlet destekli alım çok önemli bir garantidir. Coğrafi olarak dağıtılmış bir portföy vardır. Sadece belli bir bölgede değil, az önce de saydığım gibi pek çok yerde güneş enerji santralleri var şirketin. Elektrik talebi de yıldan yıla ülkemizde artmaktadır ve gelecekte de elektrik talebinin artması bekleniliyor. Onaylı izahnameye baktığımızda ayrıca Türkiye'de elektrik talebinin Uzun vadede artış trendine de değiniliyor. Bu da sektör açısından pozitif bir makro zemin oluşturuyor tabii ki. Şirketi ve sektörü tanıdık. Gelin şimdi de bu şirketin finansallarını biraz inceleyelim. Şirketin varlık yapısına baktığımızda iki bin yirmi üç yılında iki nokta sekiz milyar T L'lik bir varlığı varmış şirketin. iki bin yirmi dört yılında bu üç nokta dokuz milyar T L'ye çıkmış. iki bin yirmi beş yılında da dört nokta altı milyar T L'ye yükselmiş. Şirketin varlıkları her yıl artmış. Yeni santral yatırımları, devreye giren G E S'ler aktif büyüme getirmiş şirkette. Bu da kağıt üzerinde bir büyüme değil, fiziksel bir büyüme yaratmış şirkette. Şirketin hasılat ve dönem kar tablosuna baktığımızda iki bin yirmi üç yılındaki hasılatı iki yüz seksen yedi milyon T L'ymiş. Bu dönemde dönem karı elli iki milyon T L. iki bin yirmi dört yılında hasılatını şirket arttırmış ve üç yüz kırk beş milyon T L'ye yükseltmiş. Burada dönem karında ciddi bir artış var. iki yüz yirmi iki milyon T L'ye yükselmiş dönem karı. iki bin yirmi beş yılında hasılat bir önceki yılla hemen hemen aynı. Sadece bir milyon T L artmış, üç yüz kırk altı milyon T L'ye çıkmış. Ancak dönem karı yüz yirmi iki milyon T L'den yüz yetmiş sekiz milyon T L'ye yükselmiş. Şirket karlarını arttırmış burada. Dönem karına baktığımızda şirket her yıl dönem karını ciddi bir oranda arttırmış. Yani şirket her yıl daha verimli çalışmış. G E S'ler devreye girdikçe karlılık artmış. Enerji şirketlerine bu çok değerlidir. Önemli olan çünkü düzenli kar üretimidir. Bu şirkette de gördüğümüz gibi düzenli bir artışla birlikte karını şirket yükseltmiş sürekli. Şimdi şirketin borç durumuna bakalım. Az önce bahsetmiştim. Enerji şirketlerinde genellikle krediyle, borçla yatırımlar yapılır. Genelde bu şirketler borçlu olur. Bu şirketin de iki bin yirmi üç yılındaki kısa vadeli yükümlülüğü iki yüz altmış dört milyon T L'ymiş. Uzun vadeli yükümlülüğü de altı yüz on dört milyon T L'ymiş. iki bin yirmi dört yılında kısa vadeli yükümlülüğü iki yüz yirmi yedi milyon T L'ye düşmüş. Uzun vadeli yükümlülüğü yedi yüz seksen üç milyon T L'ye yükselmiş. iki bin yirmi beş yılında kısa vadeli yükümlülüğü iki yüz otuz milyon T L'de kalmış. Uzun vadeli yükümlülüğü bir miktar daha artarak sekiz yüz elli milyon T L'ye yükselmiş. Toplam borç sürekli bir miktar artmış. Ama borç artarken şirketin karı da artmış. Hatta şirketin karı daha da hızlı bir şekilde artıyor. Bu gayet sağlıklı bir tablo. Şirketin karı iki bin yirmi üç yılında elli iki milyon T L'den yüz yetmiş sekiz milyona çıkarken iki bin yirmi beş yılında şirketin borç oranı çok daha az şekilde artmış. Şirketin öz kaynak gücüne bakalım bir de. Şirket iki bin yirmi üç yılında bir nokta dokuz milyar T L'lik bir öz kaynağa sahipken iki bin yirmi dört yılında iki nokta dokuz milyar T L'lik bir öz kaynağa ulaşmış. iki bin yirmi beş yılında da üç nokta beş milyar T L'lik bir öz kaynağa ulaşmış şirket. Her yıl öz kaynağını büyütmüş. Şirket kazandığı parayı içeride tutmuş. Şirketin borca karşılık öz kaynak tamponu güçlenmiş. Finansal yapı da yıllar geçtikçe sağlamlaşmış. Enerji şirketlerinde bu çok kritiktir. Evet, bu şirketin de borcu var ancak borcunu yönetebiliyor gibi gözüküyor. Hadi gelin şimdi bir de şirketi halka arz olarak bir değerlendirelim. Bu finansallar bize halka arz fiyatıyla ne anlatıyor? Bu şirketin fiyatı ucuz mudur, pahalı mıdır? Ona bakalım. Şirketin F K'sı halka arz fiyatı ile birlikte on beş nokta altı. Sektörün ortalamasına baktığımızda sekiz ila on beş arasında. Yani burada F K oranı sektörün üst bandında yer alıyor. Yani şirketin büyüme beklentisi halka arz fiyatı ile birlikte fiyatlanmış. Şirketin piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda sıfır yetmiş dokuz oranı karşımızda. Sektör ortalamasına baktığımızda bir iki ila iki buçuk arasında sektördeki piyasa değeri bölü defter değeri oranı. Yani halka arz fiyatı hesaplanırken varlıklarına göre daha ucuz bir şekilde hesaplandığını gösteriyor bu fiyat. Yani şirketin son kar tablolarına baktığımızda şirket bu halka arz fiyatı ile birlikte bir miktar pahalı. Ama şirketin varlıklarına baktığımızda bu halka arz fiyatı kırk altı T L ile ucuz olarak görünüyor. Yani bu halka arz fiyatı bize diyor ki şirketin varlıkları güçlü ama karı henüz o varlıkların potansiyeline tam yansımamış. Tablo bu. Şirketin onaylı izahname verileri, finansalları bunlar. Halka arz fiyatı ile ilgili bu finansal tablonun yorumları bunlar. Şirketin onaylı izahnamesinden elde edebildiğim verilere göre kendimce yorumlamaya çalıştım. Halka arzla ilgili herkes kendi kararını alır. Son Netcat yazılım halka arzında bir milyona yakın bir katılım gerçekleşti. Bu halka arz tamamen eşit dağıtım bir halka arz. Ben bu halka arzda da bir milyon katılım bekliyorum açıkçası. Yani elli beş ila altmış lot arasında bir dağıtım gerçekleşebilir diye tahmin ediyorum. Bu da sekiz yüz elli lira dokuz lira civarı bir para yapıyor. Çok büyük paralar alamıyoruz maalesef ki. Tamamen eşit dağıtım bir halka arz. İnşallah bu halka arza katılan herkes akıllıca davranır. Halka arzı takip eder. Risk oranı arttığı zaman halka arzı satar. İlk günlerinde boşu boşuna satmaz. Benim tamamen eşit dağıtım halka arzlarla ilgili bir söylemim vardı. Eskiler beni takip edenler bilir. Uzun zamandır tamamen eşit dağıtım bir halka arz gelmiyor ama bu tarz halka arzlarda el değiştiren not oranı çok çok önemli. Lütfen herkes bu halka arzlarda el değiştiren not oranını çok yakından takip etsin. Genellikle tamamen eşit dağıtım halka arzlarda toplam el değiştiren not oranı yüzde on beş yirmi aralığına gelmeden risk çok büyümemiş oluyor. Evet, tabii ki her zaman bir risk var. Ancak bu lotların tamamı bizim elimizde, küçük yatırımın elinde küçük küçük dağılmış durumda. Ve satılan lotları dışarıda birileri topluyor. Ve bu dışarıda toplayan yatırımcılar da bu lotları belli bir miktarda bir araya getirmeden halka arzı deviremiyorlar. O yüzden de yüzde on beş yirmi aralığına geldiği zaman toplam el değiştiren not oranı artık satılan bu lotları dışarıda toplayan yatırımcılar bu halka arzda aksiyon yaratabilir duruma geliyorlar. O zamana kadar çok büyük dediğim gibi riskler yaşanmıyor. Lütfen halka arzları ilk günlerinde risk oranını değerlendirmeden işlem yapmayalım, satış yapmayalım. Tabii ki risk oranı artan halka arzlarda da tavanda alım emri girmeyelim. Bazı yatırımcılar da gerçekten çok yanlış yerlerde alım giriyorlar yüksek miktarlarda ve bu gerçekten çok ciddi bir şekilde zarar etmelerine neden oluyor. Halka arzların risk oranlarını, tüm verilerini paylaşıyorum. Lütfen herkes bunları dikkate alsın. Bu tablolara göre herkes kendince o risk oranını değerlendirsin, o şekilde işlem yapsın. Halka arzlarda gereksiz yere işlem yapmayalım. Halka arz işleme başladığı zaman yakından takip ediyor olacağız. Hepinize bol kazançlar.